Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arena maçı atıyorum. Yanımda Bulut var arkadaşlar. dört kişilik girebiliyor zaten. Bulut'la birlikte girdik. Beni yeneceğini söyledi. Tamam dedim, Mudru meydan hadi gel dedim. Bakalım kapışacağız şimdi onunla. İlk bildi arkadaşlar. Kim on sekiz olacak onu merak ediyoruz. Bu arada biz oynamak isteyenler varsa arkadaşlar, şu oynayışı merak edin ya. Ama şu oynayışıma bir like gelsin. üç silah birden geçtim. Arkadaşlar I D'mi koyacağım aşağı, oradan bana istek atabilirsiniz. Sizlerle beraber de oynarız. Yarışlar yaparız. Hiç problem değil arkadaşlar bu arada. Siz yeter ki video beğeni atın, abone yapın. Gördüm seni pushed. Of. Abi üç hiç ölmeden dört silah geldim. Bence bu çok iyi. Buna bir like gelir arkadaşlar.
Killing spree for the blue team.
Of. Abi öldüm öldüm. Of, ölmedi mi? La kafasına yedi. Neyse, güzel oynuyorum inşallah arkadaşlar. Güzel oynuyorum, yorumlarda yazın.
Kill.
Abi kendi oynayışımı o kadar kıskanıyorum ki şu an. altı tane ben mi şu an birinci? Abi hızlı gitmiyor adamım.
Nice shot.
Abi hiç bırakmadım bu arada, kırk yedi mermi aldığı için. Güzel güzel.
Killing spree for the blue team.
Abi böyle çalınmaz. Bu iş çalınarak olmaz.
No mercy.
Ha ben on altıya bir geçtim sonunda. Geçtik. Oto yap. Abi bu arada oynayamadım. Şu dört x'i bir çıkart ya. Ben dörtle oynayamıyorum abi. Al bunu otoya. Gördüğümüzü direkt indirelim yani.
No mercy.
İşte böyle. A V M'den de dördü çek. Noskop gitmez mi? Aha bunu da geçtik. Abi çok iyi. Abi be. Ben bunu nasıl oynayacağım be? Seri silah da değil. Çık çık edene kadar adam öldürüyor, içimizden geçiyor ya. Böyle bunu niye soktunuz bin doksan dört ya? Şöyle artık bir tek çalmam lazım.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Abi be öldürmeyin. Abi bismillahirrahmanirrahim. Abi ben Winchester'ı geçemem. Ben bu silahı geçemem. Bir tek kill çalmam lazım. Abi be bu, bu ne? Bunu niye soktunuz siz oyuna ya? Bu silah sokulur mu bu oyuna? Yemin ederim rezalet çıkacak burada ya. Benim bunu geçmem var ya. Bu bir mucize mucize. Uf niye? Öl lan artık. Abi ölmüyor. Allahu Ekber. Lan nerede bu? Abi be. İki mermi yedi ölmüyor. Hayır öldürmeyin. Öl. Ya, abi çalıyorlar ya. Beni de geçtiler bakın. Bu silah kim soktu bu oyuna ya? Ben bu silahı arkadaşlar geçemeyeceğim. Kusura bakmayın. Baksana.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bu silah geçilemeyecek kötülükte. Allahu Ekber. Semi Allahu limen hamider. Abi ben bu silahı geçemem. Kusura bakmayın. M herkes geçti. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle çirkin silah sokulur mu ya? Kill çalmak istiyorum. Kill de çalamıyorum. Aha vallahi aldım. Vallahi aldım. Öl. Allah belanı versin, ben öldürdüm seni.
Cover me!
Öl lan artık.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Aa yedi. yedi. Evet yedi. Bizimki arkadan geldi. Abi bunu geçtim de bu ikili silah da çok çirkin ya. Yiyor yiyor ölmüyor. Abi hızlı gitmem lazım. Hızlı gitmem lazım. Biz bulutla kapışıyoruz. Onlarla değil. O da şey de yani. Abi nasıl çalamadım? Geldi. Aha aldım. Abi be arkadan gelmiş. Tutsanız adamı be. Gözünüzü sevdiklerim tutun. Şimdi benim oraya gidene kadar herkes o adam on altı olmuş bizim be. Ben on üçüm, arada üç fark var. Abi oraya çek on altı koymuşlar. Hiç yakıştıramadım.
Adam tava vuruyor baba bak. Ses nasıl geliyor? Dong dong.
Killing spree for the blue team.
Aldı bizimki. Güzel, tamam. Winner oldu. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Hemen öbür maçta görüşmek üzere. Geldik arkadaşlar. Şimdi hemen bir maç daha atıyoruz. Bu sefer almam lazım. Yani almak istiyorum. Ben sadece Blue'la kapışıyordum ama bizde üç numara aldı. M yazan aldı zaten, görmüşsünüz. Kaç numara olduğunu unuttum. Abi be, bu sefer kötü başladım.
Point for the red team.
Mal gibi daldım adamların ortasına. Bu videoya gelmeyeceğini bildiğim için öyle bir ortaya laf atıyorum arkadaşlar. Bu videoya bin like gelsin, ben Royal Pass alırım lan millete. Kanalı büyütsek arkadaşlar. Yani kanalı büyütmek istiyorum. Büyüttükten sonra biz de öyle öbür YouTuber'lar gibi çekiliş yapmak istiyorum tabii ki de.
Reloading!
Ulan anasını satayım. Vektörde kaldım lan ben. Gördüm onu, gördüm. Anasını nikah gebermiyor abi. Adamlar ölümsüzlüğü bulmuş anasını satayım. Bu da mı ölmedi yani? Bu kadar şerefsizlik olur mu ya? Vallahi ağzım bozuluyor lan. Böyle bir şey imkansız abi. Bak bak bak, bu da ölmez şimdi. Hayret, nasıl öldün lan? Anasının nikahı ya. Uzi yakın savaşta daha iyi. Abi vallahi adam çıldırtmak için yaratılmış bir şey bu. Çıldırmak istiyorsanız arkadaşlar size bir hemen at veriyorum. P U B G Mobile'i yükleyin. Siz de benim gibi çıldırabilirsiniz. Hayret, üç silah geçtim. Oyun güzelliğine güzel ama arkadaşlar şöyle ölmüyorlar ya, o zaman var ya. Gel diyor beni gırtlakla boğ. Aha ben aldım. Nereden sıktı lan bu kuş? He, biliyor benim burada olduğumu. Evet, hileci. Abi buradan da gelirler. Anasının nikahı bir kişi bile ölmedi mi? Anasının nikahı bir kişi bile ölmedi. Lan o kadar vurdum. Hain kostaslar. Neyse bakın bende de plan biter mi? Şerefsizlik bizim işimiz arkadaşlar. Bakın. Size de böyle bir şey yapın. Bakın inşallah adam vardır. Allah belanı versin. Yat lan aşağı.
Geldi geldi. Bak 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 bak. Yat lan aşağı. Oha be, bu vurdu miniyle. Sıkıntı değil arkadaşlar. Bulut mu lan o? Bulut on, on olmuş arkadaşlar. Bulut beni geçti şu an. Anasının nikahı abi. Lan S L R'li sıkıyorsun. Bir an elinde A V M düştü. Ne lan o? Bizde öyle güzel sıkmıyor. Bu silahla. Vallahi geçti. Anasının bu beni nasıl gördü? Şu dursun. Ya da dur çıkar. Bak anasını sattım. Bir sıkıncı. Vallahi öldü. Sonunda vurdum. yedi altmış iki mermi atan silah helal olsun yani. Son anda vurdu. Gördünüz işte. Abi nasıl yemedin abi ya? Arkadaşlar kafasına tutuyorum. Şimdi küfür ettirecek bana. Ağzım bozduracaktı benim. Baba bak geliyor. Anasının nikahı. Bak lan ben de dört x'e sizi nasıl vuruyorum şimdi. Nereye kaçıyorsun lan sen? Bakın arkadaşlar bunu benden başkasından göremezsiniz. Ona göre. Yani bu videoda şunun için bir like gelir inşallah.
Killing spree for the red team. No mercy.
Bunun lakabı arkadaşlar balgam atarmış. Aynen. Bir tane a geç lan bir oğlum ben balgam atardaydım. Ne ara aşağı düştüm? Yok bunda mıydım? Anasını satayım. Ne yargıda attım vurdum ha. Eyvah. En sevmediğim silahda geçtim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Of. Çok iyi. Anasının nikahı lan. Abi ben on altıyım. Onlarda on dört kişi varmış. Hadi oğlum. Ben inşallah yaparım. Aha vallahi geldim. Vallahi tavadayım Elliot. Oğlum tavala melanko yapacağız şimdi. Çok iyi oynamam lazım. Hani? Oğlum adamları bana salın lan. Lan kaç? Gerizekalı iki numara. Aha vurdum mu? Abi ya vurmayın oğlum.
Abi tavada da hiç iyi değilim ya. Bulut da tavaya geçti. Şu an çok üzüldüm. O benden önce yapabilir bunu. Kaç. Anasının nikahı. Fazla sallayın da bari balıklar da yesin arkaya. Bu ne lan? Olsun arkadaşlar, buraya kadar geldim. Ben tavada hiç iyi değilim bu arada. Gördünüz bunu mu? Gelin lan buraya. Oğlum adam nereye gitti? Ulan. Abi bu ne ya? Ne bulut vurabiliyor ne ben. Bu da bela oldu başıma. Burada kaldı ya. Ne bulut vurabiliyor ne ben. Aha. Bulut vurdu. Aa, arkadaşlar ben aldım. Bulut son anda kaçırdı kesin. Oley be, size verdiğim sözü de bu arada tuttum arkadaşlar. Onu da fark etmişsiniz. Bunun için bir like alın on sekiz. Neyse şaka yapayım. Ama siz atın bak, o şaka değildi. Like işi şaka değildi. Videomuz böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Görüşmek